Sence bu karpuz nasıl? Yani alırken dikkat ettin mi?
Bu karpuzun özellikleri var. Birinci özelliği buradan diş olduğunu anlarsın. Damarları çıkmış olacak. Sapı kuru olacak. Yattığı yer sarı olacak. İçi bunun kan gibi. Karpuz bizim işimiz.
Sence güzel mi? Bir şey söyleyeceğim. Bunu alırken biz fiş aldık ya, kötü çıkarsa o fişte geri iade edebiliyoruz. Değişim yap.
Kötü çıkma şansı hiç yok. Yalandan yere fiş saklıyor.
Fişi atayım mı yani çöpe?
Aynen öyle.
Aa, o zaman ben bu...
Karpuz bizim işimiz.
Tamam, hemen fişi atıyorum.
Sese bak sese. Yi beni diyor.
Bak benden günah gitti ama fişi atacağım.
At bebeğim.
Tamam.
Karpuz bizim işimiz.
Tamam o zaman çok merak ettim.
Evet, kesişe başlıyoruz. Bıçak nerede?
Getirsen bıçağı.
Evet.
Hmm.
Evet. Kan kırmızı bu.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Pat diye atacaktı. Ben ucundan kestim.
Evet arkadaşlar, reklamları dinlediniz.
Buraya aldanmayın. Seyret. Gördün mü? Bak gördün mü?
Tamam, heyecan yapıyorum.
Ayrıldı.
Sen şimdi içini kes bakayım.
Karpuz bizim işimiz bebeğim.
Bakacağız.
Sen hayatında böyle karpuz gördün mü?
<laughs> İlk defa görüyorum.
Çekirdek yok.
Bebeğim, biraz kesip versene kenarından. Ya da tamam. Tadına da bakmam gerekiyor. Şimdi rengi aldatıcı olabilir çünkü. Ha, birazcık bakayım. Gerçekten sen bu işten anlıyor musun? Ona bakacağım ben. Test ediyorum şimdi.
Aç ağzını gol ördeğim.
Bir dakika dur. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Gerçekten sen bu işi biliyorsun. Eline sağlık. Kapatıyorum.
Tamam. Karpuz bizim işimiz bebeğim.
Kapatıyorum.
10 numara.